dostum. Salam əziz dostlar. Ben kupa kasmışam hem siz için hem de rolplay çekmişim. Yani bunu o günden çekmişim yani sizden olmaya da bilərdim. artık beni gören falan çağırır. Adım renkli, bellim var yani. En yüksek solo rütbüm. Kupam çoktu. Gəlin sizə karakterler. 20 rütbe. Kutum var. Tarım var. Edgar. Ben, bu, bu kadar rozeti var. Bunun yani. Bunu şimdi taza almıştım. Bunun rozeti bu kadardı. Sonra bunun kostümü falan almışım. Bir de ustalar kulübündeyim. Ustalar kulübüne gelen Yansın. Bak hedef 2000. 1500 büyük kupadan çoklar bayılacak. Ama 10000 kupa olmamız gerekti. Mən çoxamdır. Əgər Azeri Krohili 777 Gök Hillə Youtuber, yəni Fardam Gecit görsəsə, yəni bu klipə 10 min sub olanlar yəni katılсыз. Katılın. Mən, Mənim məndən də dost olmaq istənlər burada Yul 889 əlinizdən kağıt alın, yazın. Yul 889 GPO R88. Bunu yazırsınız, məndən də dost ola bilərsiniz. Yanımda smayli. De benden. Şimdi aynanda ve benle. Bunlarla dostluğu mektubunuz var. Şimdi video arkaya alıp eleyebilirsiniz. Video arkaya, arkaya alıp eleyebilirsiniz. Videoyu arkaya alıp eleyebilirsiniz. Videoyu arkaya alın da bu kodu. Ustalar yok. Da bu kodu. Yazın ve benden arkadaş diye katılın. Bu kadar. Adım da bu renklerdir. Bu aslında sarı takırdım. Şimdi bunu takıram. Day dostlar ben Colt Pro'su aldım. Artık ar Artık benim işte Bro Pass özel falan da artık açtı. Bu da bilmem kalıp. Ne zaman atımıza başlıyor. Önce belinle siz oynadım. Bakın abi, şey yapacağım.

Görevimiz də başa çatdı. Qutudakı şeylər dağıtıldı. Onda nə çıxır ki, aç getsin. Kimə verim, kimə verim, kimə verim? Həç belə verəm. Qruz tamamlandı. Ama iyi bir sevdanın. Small gel. Let's do this. Sırada karakterimize geçerek Ustaların da yardımımızdan çıkmasın. Ustalar kulübüne gelen gelsin. Bir <laughs> dakika. <gülüyor> Ustalar ...bize de gelen gelsin. Ustalar var burada yazır. Yani önce böyle başlayın. Eğer bu kulübe adam falan gelse bu kulübe adam falan gelse ben size hemen videosunu yayınlayacağım ki bura bir tane adam geldi. Kimi çağırıyorum. Neyse. Size indi gösteren bunu da deneyek deneyelim. Topu. bot. Bir bakalım. Burada da süt deneyelim. Süt deneyelim. Go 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 terpen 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 gezgin sabah.

Burada bizimki var ama. Bunun <laughs> içine girilir. Bak gidiyoruz. Babamı gör, ne çıl dondurur robotumuzu. Çıl dondursak, biz de buradan uğraşırız. <laughs> Neyse, bakma. горнулся она она geliyor lan. Sen dur da. Hadi bir hasar abi. Ama bunu da göstermiş oluyoruz. Hı. Sırada kim kalmış lan? Bayram var ama onu göstermeyeceğim. İndi kufa kasma zamanı. Bu da az kaldı anlatan. 8 yazsa şaşırarım valla. Çünkü yazmayacak. Çünkü 29 kaktı. Bu kod var. Yeni sizin yanınızı sağlayan bir de kodumu. 189 Gipor 88. Girin o yüzden yazın. Ya bu 108 yazsa belli arkadaş şekli edemeyin ha. Bir daha gel çok fırındığınız varsa yani. bunu kaldırmadı ya şu Yani neçeden arkadaş geleceğini bilmiyorum ona göre ben öz fırındığından. Ben kaldıracağım. Komutan peri dostum. Bu bir şey sanırım. Ne bileceğim indi. Ah, sen fiyatı Abi. Bu hesaba da girelim dostumun hesabı da. Hiç size göstermedim. Hadi gidelim. Girdi. Kuş abi bu neydi? Bunu kim 99'a koyu be? Bu da sen Dostum'un hesabı. Resmen 36 karakteri var. Skinler de bunlardı. Birincisinden başlıyor. Bunu üç tane değil mi? Bu kadar skin var. Bu var ki ne klasik. Stus, Pestar Stus. Barley. Dört tane Barley kostüm. çıkmaz der o. Pardon. Yemiş altı zeki. Aykır. Bibi. Aa, çoktu. Neksen turbo max. Yoktu. Ve yes. Leon'u var. Efsane bir diye. Leon'u nasıl hep yoktu. <laughs> Bu kadar hesabında var Yani onda öz hesabında. Bu da biriktirip bayağı Ayrıca ben mən, mən haradayım. Mən hələ hani bunu almışam. Bunu almışam. Mən. Nəsə, mən onu hesabıma dönüm. Bu deşim. Bu dostumun hesabını Mənə verir. ki de da zaten görmüşdür. <laughs> Değilin lokanta değil. Hiç sevmedim zaten artık. Ben nəyi seçim? yok. <laughs> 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 Zaten koltuk koltuk yamsın niye koltuk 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 Gümüş koltuk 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 Gümüş mermi, <laughs> mermi koltuk koltuk Nakavt da yerini sektik de tarzıdan başlıyor bu Bu, bu ne araba? Ayy. Abi, gümüş mermi alsaydın. Bezi ramazan da büyüdü de. Bir vurur sonraki atışı daha da güçlendirir. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Gelme, gelme! gelme. Nakafta proya. Nasıl? Basmamıştır. Ucu ucunda kalıyor ama. Ucu ucunda kalıyor. Ucu ucunda kaldı. Ucu kaldı. Bu nasıl bir... Bidim duvarları belirleyeceğim, kırmayacağım. Öleceğim duvarı yaparım. Abi ölürüm de ölürüm. Bu ben çok özetleştiriyor. Bam. Bayrağını büyük kutlamış. Anam. Öldü de dayımını saldırırsan durmadan! Sen boş bu sefer? Buna bak, buna bak. Buna bakın burada bəs necə almışam bu masa. Şunu da belə edin. Bu maşda olsun da tamam. da bu maç Ne kadar şaşırıyorum Niçin niçin? Topacağım o maçı. İmkansız. <Sessiz> <Sessiz> Ama psikolojim bu. Bu ne de savaş günüydü. Geri git bu ne de savaş günüydü. 我去看看你们 Zaten belli sırada Ayı salam. Aleyküm asalam. <laughs> <laughs> Emma. Emma diye bir ad var. Bu ne adı? Emma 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 Emma. <laughs> Emma'dan bezdim. Bu maçtan sonra öbür videomu geç. Öbür video yok he. O birisi şeye geçecek. Oyna. No way. No way. Hadi. Bir, son bir defa veriyorum. Yıl 89, Yıl Por 88. Klip ustalar hedef 20 milyon geçen kupanın klip etiketi iki lü gü gü jok gü gü yazırsız azer parayı lezi yetişecekmiş bu youtuber yani mən görsəniz acil katlındır sonuçta takipçilerimiz hadi bay bay Abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.